Geçmiş olsun. Şimdiden geçmiş olsun hepinize.
Good boy, good boy.
Geçmiş olsun abi, geçmiş olsun. Jet senin de Kur'an-ı Kerim'ini yırtarım, ortadan ikiye ayırırım, düzgün konuş benimle. Annesi orospu seni. Seni annesi orospu. Sova Jet'in annesi götten veriyor deme kanka. Bak. Çok önemli soru. Vermiyor galiba, cevap alamadım.
İmdat adamı öldürüyorlar. İmdat adamı öldürüyorlar.
Bekle, video kaydı alıyorum şu an.
Aa, bunlar smoke'u yok tam diyecektim.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dört etti.
Clove nasıl ultide oğlum?
Bela.
Aa, bak şimdi üzüldüm ya.
Clove'un nasıl ultide olduğunu merak ediyorum.
Yırtarım o Kur'an-ı
Arkadaşlar
Bacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı
Kerim'i.
görüyorsunuz arkadaşlar.
yakmayın ha.
Arkadaşım hiçbir şekilde değil.
Düşmanı hafife almak da hata, yüzünde büyütmek.
Yırtsam mı yırtmasam mı?
Bu videoyu yayın lütfen.
Yırtsam mı yırtmasam mı? Sova cevap ver, yırtayım mı yırtmayayım mı kanka? Bak sen bir şey söyle, söz yapacağım bak ona.
İstersen şey silah var al.
Heh. Peki döveyim mi?
Yok.
Heh, kapının dışarısına koyayım mı?
Sen video mu çekiyorsun?
Videodayım şu an. Yayacağım bunu.
Ne yapayım kanka? Evinin üstüne koyayım mı? Evinin üstünde bir yere.
Yayınlayacaksın mı? Yayınlayacaksın mı?
Yayınlayacağım evet.
Cevap versene kanka.
Spike A'da düştü.
Can.
Dolduruyorum. Can lazım.
Birine daha vurdum. Kendime bastım pardon.
Aman, sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı.
Jet'in Kur'an-ı Kerim'ini yırtarım, yırtarım.
Bir şey daha diyecek. Bak
Ortadan ikiye ayırırım. Ayırırım da yırtarım.
bak bir şey diyeceğim şimdi.
Spike A'da. Dolduruyorum.
Yırtarım bir daha ayırırım. Umarım da ortadan ikiye ayırırım.
Bak bak. Vandalı var. Gösterme, vandalı var.
Bizim Jet'in de karşı Jet'in de annesi ölsün. Ölsün ölsün dirilsin. Bir ben
Ne dersin bro?
Maşallah.
öldüreyim, bir bizim Reyna öldürsün.
Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Bir ben öldüreyim, bir bizim Reyna öldürsün.
Yok, ben öyle bir şeye girmiyorum.
Tamam, o zaman o Kur'an-ı Kerim'i yırtarım.
Ateist olduğu, ateist mi acaba merak ettim.
Deccal
Sova alo alo, Sova sesim geliyorsa bana döner misin kanka?
böyle Deccal'ler görünüyorsa bunu Riot'a bildirmek lazım aslında.
Umarım Jet'in annesi ölür. Ölür ölür.
Bak.
Ne bileyim.
Babasını da havuzlu evde döverler umarım.
Ateist mi acaba onu merak ediyorum.
Umarım.
Ateistse başka.
Sova izle kardeşim.
Ateist Deccal.
İzle.
Sorsak mı?
Müslüman değilim dedi kayıttan önce.
O Kur'an-ı Kerim'i yırtarım. Yırtarım da yırtarım.
Allah, günah giriyor. Cehennem %100 mü?
Tamam. Ne görecekler ki?
Sen oraya gittin niye orayı bakmıyorum ben tam daha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak. Bak şimdi. Fizik öldü.
Yırtarım onu, yırtarım o bak o kitabı yırtarım.
Hele beni yakalamayı bir denesin.
Bak.
Öncelikle sakin olup arkadaşlarımızın dini değerlerine karşı saygılı bir tavır bulunuyoruz. Onaylıyor musun Sova? Anlıyorum. Orospu çocuğu. Vay orospu çocuğu.
Bak.
Hele geç diye bir söz var.
23 kilin her turu bak. 16 turun 16'sının 16'sının 5 katında 5 katının 5 katını bitti kanka.
Sova sen de gel. Sova, Sova, Sova gel canım. Gel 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 gel.
Bir de bunlar duo kanka.
Aa, ayıp.
Bunu yayalım.
Ayıp. Tek kelime.
Ultim hazır. Titriyecekler.
Yırtarım o azaltmayı. Yok abi yok, yırtılacak ben anladım. İzle, izle.
Bak oyuna o paraları yatırmışsın ya, o paraları kim veriyor sanıyorsun?
İzle bakayım.
O nasibi kim sana veriyor sanıyorsun? Haklı.
Efendim?
O paraların nasibini kim veriyor?
Kardeşim sen geri zekalı mısın? Ne alaka? Allah diyor ben sana biraz nasip vereyim de sana para gelsin mi diyor.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip.
Git.
Nasibi açan kim kanka?
Hala diyor nasibi açan ki lan ben Allah'a mı inanıyorum ki nasibe inanayım?
Recep Tayyip Erdoğan.
Kafada bitiyor.
Nasibi açan Recep Tayyip Erdoğan.
<laughs> Allah gibi Allah.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Tamam kanka.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Dur sakin ol.
Allah olacaksan Erdoğan gibi Allah olacaksın.
Ben ne
Annesi.
Ayakta kalan son oyuncu.
din dedim ne din dedim.
Yırtarım o Kur'an-ı Kerim bak çöz.
Ne?
Yırtarım o Kur'an-ı Kerim'i.
Recep Tayyip Erdoğan.
Onlar birer pil ve benim şarjım azal.
Evet çok haklısın. Recep Tayyip Allah'ını siktim. Sova AKP'li misin? Sova cevap ver Sova.
Böyle küfür etmesi.
Evet aa, bizi Kuzgun AKP'liymiş.
AKP'li misin Sova? Oo çok iyisin kanka da.
Bırak sen ne? Alman.
Sage Beyefendi neden böyle bir gerizekalıca bir başvurumda bulunduğunuzu öğrenebilir miyim? Gerizekalı mısın?
Abi sen Kuzgun abi sen hesabı
Sana ne?
O sana ne çok iyi cevap.
Edis Emiriko diye bir çocuğa verdin mi? Abi. Abi.
A'da düşman görüldü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ne? O.
Gözlerini kapatalım.
<laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz. Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Yok abi yok, ben yırtmaya gidiyorum beyler, haberiniz olsun. O Kur'an yırtılacak. Ortadan ikiye ayrılacak.
Ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışır.
Ya
Keşke yırtmak zorunda kalmasaydım. Keşke. Keşke insanların dinine karşı saygılı olabilseydim. Keşke, keşke. Aha.
büyük olsaydın keşke.
O Müslümanlar beni delirtti. O gerizekalı Müslümanlar. Mal Müslümanlar, özürlü Müslümanlar.
O Türk de değil kesin.
Yok abi yok. Kime, hangi Müslüman olursa olsun hepsi gerizekalı oluyor.
Kimi seç? Mesela Recep Tayyip Erdoğan.
Ha, en büyük gerizekalı mesela, baş gerizekalı.
<laughs> Hüdapar'daki lavuklarına direkt terörist zaten onlar seni.
<laughs> Hüdapar, aynen hocam, Hüdapar. <gasps> Allah'ını
Bak Allah küfür ediyor.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Tertemiz.
Ee,
Sage bu arada, Sage bir ses açar mısın lütfen, bak senden rica ediyorum.
ne?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Kanka sana şeyi soracağım. Senin Allah'a inanmanın sebebi nedir acaba?
Şansa bak.
Hmm,
Şu gelsene.
e,
Cevap verir misin kanka?
Ben
Ay,
adam
verebilir miyim onun yerine?
böyle bir cevap alamadım ben.
Aha ver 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 ver.
adam çok iyi bir soru sordu.
Efendim,
Hiç düşünmedim.
Ver.
Bu soruyla ilgili hiç düşünmedim.
bir dakika.
O yüzden cevap veremem.
Ben verebilir miyim onun yerine?
Ha, anladım. Sen ver bir cevap, sen ne cevap vereceksin?
Allah'a inanmamızın sebebi ahiret gününde bizim nereye gideceğimizi, cennete mi, cehenneme mi, hangi kapıya, kaçıncı kapıya gideceğimizi kim belirliyor?
Kardeşim ben sana öyle bir şey sormuyorum. Ben sana somut bir neden soruyorum.
Sen ne
Diyorum ki neden inanıyorsun?
benim de inancımı söyledim işte bu.
Spike yerleştirildi.
Anladın mı?
Oğlum sen kanka sana cennet veya cehennem varlığıyla ilgili net bir şey mi söylediler ki sen böyle rahat rahat konuşabiliyorsun?
Direnme.
Ben sana somut bir neden soruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben de cevabını veriyorum. Gıt değilsen bunu anlarsın.
Lan bu somut bir neden mi kendi? Bak şimdi gece gece bağıracağım, kendimi sikeceğim. Bu somut bir neden mi kanka? Düşün bir.
Somut soyut kavramını biliyor musun?
Biliyorum.
Dünyamızı yerle bir
Abi
Ne
etmelerine izin
söylesene.
kanka?
vermeyeceğiz.
Bir söyle bekle bir. Bana anlat bak düzgünce söylüyorum sana.
Son sayı.
Bana anlatabilir misin? Somut ve soyut kavramlarını için.
Ya da bir dakika, sen Kur'an-ı Kerim okudun mu?
Ya, sen Hristiyan mısın?
Okudum.
Yok kanka, Müslüman değilim.
Arapça da biliyorum.
Kanka tamam tamam, dur dur.
Hatim ettin mi? İmam Hatip okudum.
Ben sana şey soracağım.
Bir dakika.
Mesela Kur'an'ın içinden ne okudun da seni bu Müslümanlığa yakınlaştırdı?
Kur'an'ı bitirmiş biriyim ben.
Tamam.
E
Ne yakınlaştırdı seni Allah'a?
Okusaydın bunu bilirdin zaten.
Okusaydın bilirdin diyorsun da ben de okudum kardeşim. Türkçe meal okudum ben.
Ay yanlış.
Türkçe mi? Arapça, Türkçe'de hepsi veriliyor ya kanka.
Kanka sen salak mısın?
Hı, evet.
O sen kimden alıyorsun bu bilgileri ya?
Clove sen Hristiyan mısın?
Oğlum bana bir neden söyle ben. Yok kanka ben Hristiyan değilim, ben ateistim.
Ha, tamam Deccal'ler
Ama önceden çok bayağı iyi bir Müslümandım.
Gözlerini kapatalım.
Namazım niyazım eksik değildi o kadar.
Yani sen ateistsin.
Aynen.
Ne şu an ateist?
Deccal ya.
Okey.
Kankam yani ben sadece şey yapıyorum yani merak ediyorum insanları bu Allah'a yakınlaştıran neden nedir?
Bir düşman kaldı.
Neyse.
Spike A'da düştü.
Reyna sen bana hala cevap vermedin Reyna.
Verdik ya.
Ne verdin kanka?
Yok kanka. O cennet cehennem veriliyor ya ona o yüzden.
Kanka araştırınca bakarsın ya.
Savunucular kazandı.
Bu adam hiç araştırmadı o yüzden
Kanka ben Kur'an
Deccal, Deccal ya, Deccal.
ateist.
Evet arkadaşlar, bu insafsız, bu Allahsızları gördünüz. Bunu yayalım lütfen.